Bakıyoruz hocam.
İncil'lerde Luka İncil'indeyiz. Luka İncil'inin ikinci babındayız.
Evet, Luka.
İkinci babında bakınız şimdi Jules Caesar'ın üvey evladı ve imparatorluğun ilk imparatoru. Cumhuriyeti imparatorluğa taşıyan kimdi?
Hı hı.
Jules Caesar'dı. Jules Caesar'ın oğlu, üvey oğlu Augustus geldi ve bir sayım yaptı. O sayımı yaptığı zaman Hazreti Meryem annemiz neymiş?
Evet.
Hamileymiş.
Evet.
Ve hamile olduğu zaman Hazreti İsa, e, Meryem'in annemizin nişanlısı olacak kişi Yusuf, kendisi marangozdur.
Hı hı.
Kendisinin Hazreti Meryem'in Nasıra kentinden Yahudiye bölgesine, yani Beytlahim'e gittiğini söylüyor. Şimdi kışın, şu haritadan çık lütfen İbrahim abi.
Evet. Ne diyor? Bölgesine e, Davut'un kenti Beytülahim'e gitti.
Beytlahim.
Orada hamile olan nişanlısı Meryem'le birlikte yazılacaktı. Yani bir nüfus sayımı yapıyor o günlerde Sezar Augustus bütün Roma dünyasında.
Kudüs'e getir bizi. Dur şimdi. Yukarıya çık lütfen. Çok yaklaştım.
Onlar oradayken Meryem'in doğurma vakti geldi ve ilk oğlunu doğurdu. Onu kundağa sarıp bir yemliğe yatırdı. Çünkü anda yer yoktu. Şimdi
Şimdi şuraya tıkla lütfen. Şuraya. Beytlahim yazıyor bakın burası.
İncil'e göre doğum tarihini mi şimdi izindeyiz hocam?
Şimdi muharref olmasına rağmen, muharref nedir?
Bakıyoruz. Evet.
Aslı değiştirilmiş.
Değiştirilmiş.
Zaten bugün e, Hristiyan ilahiyatçıları da İncil'lerin İsa Aleyhisselam'a gelen vahiy olduğunu kabul etmiyor. Havarilerin yazdığı kitaplar olduğunu, değiştirildiğini onlar da kabul ediyorlar zaten.
Hı hı.
Ama biz Kur'an'dan öğreniyoruz ki Hazreti İsa'ya gerçekten gelen bir vahiy vardı ve o vahiy sonradan tahrif edildi. Ve sonra havarilerin ağzın, ağzından değiştirilerek, zaten İznik Konsülü'nden olmuştu.
Evet. İznik Konsülü'nde İmparator tamamen Tanrı benime getirmiş işi zaten.
Kitaplar değiştirildi. Getirdi işi. Yani dedi ki bir sistem olacaksa ki yolunu gösteriyor, akış ona götürüyor.
Evet. Evet.
O bari bize yakın bir şey olsun dedi. Şimdi burası neresi? Beytlahim.
Evet.
Beytlahim nedir? Şu eski videoları resimlerini açabilirsiniz. Allah ecdattan razı olsun. Bunları hep arşivlemişler.
Hazreti Meryem'in doğum yaptığı yer olacak burası.
Yer olacak. Ee, ve biz burada şunu dikkatimizi çekecek. Davud Aleyhisselam burada doğmuştu.
Evet.
Gelecek Mesih'in de Davud'un soyundan gelmesiyle bağdaştırılmaya çalışıldığı için Beytlahim'e gelmek üzere olduğu Luka İncil'inde karşımıza çıktı.
Hı hı. Tamam.
Matta İncil'inde de benzeri var. Bakınız o dönemde, şu yüz yıl önceki Osmanlı döneminde orijinal yapıları ne kadar net görebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha genişten aldığı zaman şu re- resimleri daha güzel gözümüzde canlandırma imkanı olacak. Çıkın buradan lütfen. Buraya gelecekler. Hazreti Meryem hamile.
Evet.
Kış mevsiminden bahsediyorsunuz yirmi beş Aralık'ta. Uzaklaştır lütfen. yüz elli kilometre kuzeye gideceğiz şimdi. Burası Nasıra. Kur'an'da Hazreti İsa Aleyhisselam hakkında ne, denil, ne buyuruluyor? Nasıra İsa. Hatta ne diyor? مَا كَانَ İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen. Nasrani neydi? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir makamı var, lakabı var insanlar katında. Nasıralı İsa.
Evet.
İstanbullu Adnan ve Uğur ya da Samsunlu Adnan ve Uğur.
Hı hı.
Yani bir memleketimizle bir bağ konuluyor. Nasıralı İsa diye geçiyor ya mesela.
Evet.
Burası Nasıra'nın yüz yıl önceki görüntü. Çok doğal ve orijinal hali. Çok hoşuma gidiyor. Biraz önceki resimdeki Nasıra'ya bakın. Bir de şimdiki Nasıra'ya bakın. Biz İslam e, Referansları içerisinde de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ömrünün bir kısmının Nasıra'da geçtiği konusunda ittifak halindeyiz. Bunda sıkıntı yok. Doğum yeri Beytlahim midir, Nasıra mıdır? Bunda ihtilaflarımız var onlarla beraber.
Hı hı.
Şimdi burası Nasıra. Biraz önceki sükunet dolu resmi hatırlayın.
Tamam.
yüz yıl önce, şimdi yüz yıl sonra nasıl bir kentleşme olmuş, çarpık ve tarihi yapı değişmiş. Biraz daha solu da götürün isterseniz, insanları görmeyelim, mekanları görelim. Bakınız, dağ, taş ve yeşillik içerisinde.
Evet, şurada binalar falan. Burası şehir merkezi, bu taraf.
Biraz önce gösterdiğim Beytlahim'le buradaki arada yüz elli kilometre mesafe var.
Evet.
Durun burada. Burada dur İbrahim abi. Dağı gördünüz mü? Buradan yüz elli kilometre gideceksiniz. Dümdüz.
Evet.
Beytlahim'e varacaksınız. Hamile bir hanımefendi kışın bu yolculuğu nasıl yapsın?
Yolculuk bittiğinde doğum yapıyor değil mi Hazreti Meryem?
Yapıyor diyor Luka İncil'ine göre. Demek ki Aralık ayı olamaz.
E, dolayısıyla Aralık ayı.
Birinci sebebi bu.
Yani eğer o doğumu yirmi beş Aralık'ta yapıyor olsaydı Aralık ayında bu yolu geçmiş olacak.
Kış, kışta yapamaz çünkü o yolculuğu. O zamanki kış şartları, yani biliyorsunuz biz bugünkü teknik imkanlarımızla bile aşırı kışın, yani doğal ortamlarda biz bakmayın, e, küresel ısınmanın en büyük sebebi geçmiş yüzyıllar değil. Son yüzyıl içerisindeki sanayileşmeyi medenileşmek sandık.
Evet.
O medenileşmeyi de ölçüsüzce kullandık. Allah'ın verdiği sorumluluklara mesafe koyduk. Yeryüzünde Konstantinvari, Roma tanrılarının ifade ettiği gibi güç bendeyse her şeyin sahibi benim dedik. Yüzyıl içerisinde iki dünya savaşı çıkardık, milyonlarca kan döktük, atom bombaları kullandık, teknik imkanlar dedik, arabalar dedik, uçaklar dedik, fabrikalar dedik. Dünya yüz yılda yaşamaz hale getirdik. Zaten tahminlere göre bazen belgesel çalışmalarını sık sık kontrol ediyorum. Böyle giderse iki bin otuz yılında su sıkıntısı çekeceğiz. iki bin elli yılında yiyecek yemeğe hasret kalacağız.
İş oraya doğru gidiyor hocam.
Çünkü bizi buna götürüyor.
Dolayısıyla bu tarihte Aralık ayı buralarda daha soğuktur bugün olduğundan diyorsunuz.
Daha soğuk. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi bir şey daha var. Bakınız. Aynı yörede sürülerinin yanında nöbet tutarak geceyi kırlarda geçiren çobanlar vardı. Kışın kırlar olmaz.
Mümkün değil tabii.
Demek ki bu her halükarda kış değil.
Hmm. Bu doğumdan hemen sonra, doğumdan sonraki cümle bu değil mi hocam? Ee, şeyde.
Doğum gerçekleşti an.
Evet.
Çünkü ne diyor?
Doğum gerçekleşti.
Çobanlar doğumu görüyorlar.
Ve evet.
Diyorlar ki bunlar kimdir? Melekler gelerek diyor ki bugün diyor işte İsa doğdu, o Mesih'tir diye devam ediyor. Yani Luka İncil'ine baktığımızda sadece ki arz ettiğim gibi diğer Matta İncil'inde olsun, Luka'daki diğer ayetler olsun, bunun zaten kış olamayacağını ifade ediyor.
Hmm. Evet.
Peki kış değilse ne zaman?
Şimdi e, sürülerin yanında nöbet tutarak geceyi kırlarda geçiren çobanlar vardı. Rabbin bir meleği onlara göründü ve Rabbin görkemi çevrelerini aydınlattı.
Uğur Bey onu söyledi ya, o zaman burayı da Beytlahim yapın da.
Şimdi evet.
Şimdi biz Nasıra'dayız.
Şimdi çobanlar kırda. Yani bu hangi mevsim oluyor çobanlar kırda arkadaşlar?
Yazın olur.
Yazın değil mi?
Yaylası olan var mı?
Var mı yaylada? İlkbaharda olur. İlk, ilkbahar diyorlar hocam.
İlkbahar mı yaz mı?
Tamam, şimdi ilkbahara geldik.
İlkbahar.
Devam edelim. Şimdi burası Hazreti İsa'nın Beytlahim'e gelirken artık annesi Meryem anneciğimizin doğum yaptığı yer olarak Ali İmran suresinde, Meryem suresinde işaret edilen nokta burası.
Hı hı.
Şimdi hemen
Tamam. Doğum yaptığı yer burası.
yandaki noktaya tıklayınız.
Hangisi? Şuna mı?
Şehri değil. Evet, ona tıklayın.
Buna.
Tamam. Şimdi önce bu resme tıklayın. Burası, tıklayın resme. Burası Beytlahim'in eski hali, yüz yıl önceki haliyle o doğallığını görüyoruz. Bir sonraki resme geçin. Resimleri göstereceğiz hızlıca. Sonra görüntüleri göstereceğiz. İşte burası Hazreti İsa'nın doğduğu yer olarak anlatılıp üzerine de bir kilisenin inşa edilmiş olduğu alan.
Şu bina, bu bina değil mi?
Evet, bu bina. Bir sonraki resim, burası yeni hali daha görüntülü.
Ha, bu bina. Evet.
Bir sonraki resim içi, bir sonraki resim içi. Çıkın buradan, linke tıklayın. Ben direkt size doğduğu yer Uğur Bey bir mermerle çevrilmiş boş bir alan olarak işaretlenmiş. Zaten İncil'lerde Luka, Matta, Yohanna, Markos İncil'leriyle işte Sinoptik İncil'lerde e, mağarada doğduğu görüşü var iki tanesinde. Bir tanesinde e, ahırda doğduğu görüşü var. Çeviriniz, her halükarda ahır ve mağara aynı noktada olması mümkündür. Çeviriniz sağa doğru. Kudüs turlarında genelde buralara gidilir. Burası görmüş olduğunuz yer.
Evet.
Resimlerle gördüğünüz alan da burası. Şuradan içeri giriliyor. Şimdi buradan çıkın, bir link daha var. Ona geliniz altında.
Evet.
İşte burası.
Şurası doğduğu yer.
Şu alt tarafta görüyorsunuz.
Bu o kilisenin içinde burası.
O kilisenin içi nasıl biliyor musunuz Uğur Bey?
Evet.
Merdivenler var Recep abi. İniyorsun, iniyorsun, iniyorsun. Bir tur atıyorsun. Biraz daha iniyorsun, iniyorsun. Bak merdivenleri gösteriyor zaten şuradan.
Evet. Evet, bu merdivenler.
Bir geliyorsunuz. En son burası Hazreti Meryem'in, annemizin Hazreti İsa Aleyhisselam'ı dünyaya getirmiş oldukları yer olarak Hristiyan dünyasınca mutlak olarak kabul görülen, İslam dünyası içerisinde de ihtilafla yaklaşmakla beraber olma ihtimali üzerine durdukları yer.
Görelim yine doğduğu yeri şurada. Evet. Evet. Bu çobanlarla geçen olayın geçtiği yer burası mı o zaman?
Çünkü geçtiği yer burası. Şimdi oradan buraya şahit oluyorlar.
Çobanlar şahit oluyorlar. Bir melek görüyorlar, korkuyorlar çobanlar. O dönemde kırlarda e, sürülerinin başına nöbet tutarak zaman geçiren çobanlar.
Şimdi Luka'dan iki şey gördük. Ta Nasıra'dan Beytlahim'e yüz elli küsür kilometre kışın bir bineğin üzerinde, affedersiniz bir eşek ya da bir at üzerinde, ki genelde görüş eşek üzerinde affedersiniz.
Yolculuk yapılmaz o tarihte.
Yolculuk, hamile bir kadın yolda zaten doğumu gerçekleşir.
Ve burada ikinci ipucu diyor ki e, o dönemde çobanlar sürülerinin yanında nöbet tutuyordu ki bu da ilkbahara denk gelmesi lazım gelen bir tarih.
Hadi Luka İncil'ini geçtik. Buraya şimdi Meryem suresi yirmi ikinci ayeti verelim.
Evet.
on bir. Şimdi Kur'an buna bize nasıl bağlayacak?
Şimdi o zaman burada şu e, kutsal kitapların ışığında baktığımız zaman e, Hazreti İsa'nın doğumunun yirmi beş Aralık olmadığını, bahar, evet, kendi kaynaklarına göre üstelik.
Mümkün değil. Kendi kaynaklarına göre.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.